Brr, brr, patapim, şapkam slime dolu. Sık ve gizemli ormanda çok meraklı bir varlık yaşardı. Birbirine dolanmış kökleri ve çapraz bacakları, ince elleri, kımıldayan kolları vardı. Burnu jambon gibi uzun, biraz babun, biraz çalılık gibi. Patapim adlıydı. Ah ne garip ve İtalyanca konuşurdu ama tuhaf bir aksanla. Bir gün altın bir şapka buldu. Onun için mükemmel. İşte diye bağırdı. Ne güzel bir sonuç. Ama içinde slim, mavi kurbağa vardı. Nedenini bilmeden yapıyordu. Patapim ağlıyordu. Sevgili şapkam, şimdi slim var, ne felaket, ne düello. Zıplıyordu, gülüyordu, umutsuzluğa kapılıyordu ama kurbağa asla gitmiyordu. Dirseklerinde yapraklar, çenesinde yosunla rüzgarın ittiği ormanda koştu. Tiramisu büyücüsüne gitti. Büyük bir ciu ciu ile yardım istedi. Büyücü bir sandviç yerken cevap verdi. Slim'i çıkarmak için bir balon gerekiyor. Böylece Patapim büyük bir karışıklık içinde. Duyguyla balonu şişirdiler. Slim büyük bir patlamayla uçtu, gökyüzünde güzel bir duman mantarı gibi kayboldu. Şimdi Patapim rüzgarda dans ediyor.